Evet. Sobamız bitti. Gayet sıcak üflüyor. Aşağı yukarı kırk derece civarı. Mini bir soba. Çok hoş. Tabi burası yanmaz makaron var. Her ihtimale karşı. Şu flaşı kapatayım. Bir de öyle deneyeyim. Evet. Böyle bir masa bacağı kullanacağım. Masa bacağı gerektiği yerden kesip bunu ısıtıcımızın haznesini yapacağız. Borunun yarısını kestim. Ayak yaptım. Bunu da bu şekil üstüne monte edeceğim. Bittiğinde süper bir şey olacak. Bununla eminim. Evet. Fanımızı buradan geçirdik. Fanımızın şekline verdik. Bunu bükerek ezdim yani burayı. Bunun için eski bir aç kapa düğmesinin porselen takımını kullanacağım. Çünkü bunlara rezistanslar gelecek. Bunun ısınmaması lazım. Burada en önemli faktör bu arkadaşlar. En önemli faktör bu. Çünkü buna rezistans bağladığımız zaman bu kesinlikle ısınmayacak. Yanmayacak. Ee, en önemli görev buna düşüyor. Birazdan rezistansı bağlayıp bakalım nasıl bağlamışız bir test edeceğiz. Ondan sonra montajına geçeceğiz arkadaşlar. Evet, rezistansımızı da yaptık. Bu şekil. Şu şekil bir telden yaptım arkadaşlar. Filtre teli, bilginiz olsun. Denemedim. Hep beraber deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Göreceğiz hep beraber. Evet. Denemek için ilk startı verdim. Gayet başarılı. Şimdi bunu ayak yapacağız. Ve bulabilirsem araç çakmaklığına veya araç aküsüne bağlayacağım. Gayet başarılı. Evet. Sobamız bitti. Gayet sıcak üflüyor. Aşağı yukarı kırk derece civarı. Mini bir soba. Çok hoş. Tabi burası yanmaz makaron var. Her ihtimale karşı. Şu flaşı kapatayım. Bir de öyle deneyeyim. Evet.
Gayet sıcak. Aşağı yukarı on iki santim boyunda falan işte. Mini bir ayağı var. Bununla ilgili sorularınız olursa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.